Şu anda Tarsus'ta Ballıca Mahallesi'nde Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğümüz ve Tohumcular Birliği Alt Birliği'nin ortaklaşa yürüttüğü projede çiftçimizle birlikteyiz. Burada demonstrasyon çalışmaları başlatmıştık. Şu anda soya ekimi gerçekleştireceğiz. Tarsus'ta aşağı yukarı 75 bin dekarda ekiliş yapılmıştı geçtiğimiz yıl. 34 bin tona yakın soya elde edilmişti. Bu yılda aşağı yukarı 40 bin tona yakın bir rekolte bekliyoruz. 90 bin dekar ekiliş bekliyoruz. Şu anda gerçekleştirdiğimiz soya ekilişinde beklediğimiz rakamları elde edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Bunlara bakacağız. Bu geliştirilen türde de aşağı yukarı verimi ortalama elde edilen verimden daha mı yüksek değil mi? Sezon sonunda Eylül ayında tekrar gelip testlerini yapacağız. Biz çiftçimize bu desteklerinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Bu projede emeği geçen arkadaşlarımızın hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Evet, Tarsus ilçemizde ikinci ekiliş olarak ağırlıklı olarak soya fasulyesi ekilmekte. %5'i, arazilerimizin %5'i birinci ekiliş olarak gerçekleşmekte. %95'i de ikinci ekiliş olarak gerçekleşmekte. Samsoy türü olan yerli tohumumuzun en büyük özelliği çatlatma problemi yok. Orta erkenci, verimi yüksek.
Bugün Samsoy ismi verilen soya tohumunun denemesini gerçekleştiriyoruz. Tarım İl Bakanlığı'nın, Tarım Orman Bakanlığımızın desteğiyle yapacağız bunu. Biz çiftçi olarak elimizden gelen her türlü bakımı, desteği sağlamaya çalışacağız. Umarım hasatta istenilen verimlere ulaşırız, istenilen sonuçları sağlarız ve bu tarz denemeler sonucunda ülke üretimine katkıda bulunuruz.